Şimdi abicim şöyle, benim bir arkadaş var. Onun sperm sayıları biraz böyle düşükmüş yani. Çocuk yapmaya çalışıyor bunlar, doktora gitmiş falan. Şimdi ben de sana geldim. Elinde onun işine, yani ona yarayacak bir şeyler var mı diye. Kendisi malum birazcık utanıyor. Bana söyledi. Biz de kırk yıllık arkadaşız yani o yüzden.
Tabii tabii. Arkadaşına geçmiş olsun. Ben ona özel bir karışım yapacağım. Sıkıntısı bitecek.
Helal olsun be.
Vallahi biz ilk önce Yadigar'la böyle normal insanlar gibi sokakta sohbet ederdik gidiydik. Ondan sonra geldi yanımıza siyah bir araba durdu. Ben ne oldu acaba dedim. Bir baktım apar topar içinden adamlar çıktı. Önce beni kaçırdılar bunlar.
Ne? Hem de benim karım. Darbeli Haydar'ın karısını. Ecelle mi susamış onlar?
Ya Haydar Bey sakin olun lütfen. Yani bakın Ayfer yanımızda işte.
Ben de öyle dedim zaten. Haydar'ım ula dedim siz dedim ecelinize mi susadınız siz dedim. Kimi kaçırdığınızı zannediyorsunuz siz dedim var ya dedim. Ben dedim sizi kocama şikayet edersem hepinizi deler. Ben...
Ayfer teyze. Sonra ne oldu peki?
Ondan sonra bunlar ana bu yanlış karı dediler. Beni bıraktılar. Yadigar'ı aldılar gittiler.
Allah Allah. Yahu bu İdris denen adam kimdir, nedir, eşkıya mıdır bu? Niye kaçırıyor benim halamı?
Ya kızım sen de sakin ol. Ya İdris kötü biri değil.
Anne adam halamı kaçırdı.
Kızım, Yadigar'ın kılına bile zarar gelmez ondan. Yani biraz deli o kadar. Ya baban sabah Yadigar'ın onu istemediğini söyledi. O da dellenmiş işte.
Allah Allah.
Oh ne ala memleket. Dağ başı mı ya burası?
Ya Fatih'ciğim yani hepimiz bir sakin olalım. Ha? Ya en önemlisi Şevket'in bunu öğrenmemesi.
Babam bunu duyarsa var ya gider o İdris'i vurur.
O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi iki gruba ayrılıyoruz. Bir grup Yadigar'ı arıyor, bir grup Elif Su'yla Şevket'i oyalıyor.
Tamam mantıklı.
Evet çok.
İdris'i ben de iyi tanırım yenge. Onu bulma işi benim.
Tamam abi o zaman ben de seninleyim.
Tamam o zaman ben de seninle kalırım burada, babamı oyalarız.
Ee, ben de o zaman burada Elif suyu eylerim.
Çok affedersiniz, bir şey soracağım. Orhan ne olacak?
Orhan nerede?
Alışverişe gitti.
Dur dur tamam o bende.
Ama abi bak ne olur alıştıra alıştıra söyle yavaş yavaş.
Merak etme. Orhan neredesin?
Ben, ben eve gidiyorum, yoldayım, yürüyorum.
Koş koş ananı kaçırdılar.
Ne?
Ya sen...
Tamam gelir şimdi.
Hem yalan söylüyorsun hem de utanıp kaçıyorsun. Tövbe tövbe. Şaşkın.
Ulan geberteceğim adamı, geberteceğim. Benim anamı kaçırmak neymiş ona göstereceğim şerefsiz herif. Ona var ya kafayı bir koyacağım, bütün dişlerini ağzına dökeceğim.
Orhan sakin ol. Yani en azından kötü biri değilmiş.
O nasıl laf enişte? Senin ananı kaçırsalar iyi mi olur?
Ya o anlamda demedim. Yani deli, manyak, ruh hastası biri de olabilirdi. Öyle değilmiş. Merak etme, bulacağız anneni. Yani sonra da dönüp bunlara baktığımız zaman da güleceğiz, tamam?
Ben hiçbir olayı hatırlayıp gülmeyeceğim çünkü hiç komik bir olay değil.
Tamam, sakin ol. Bulacağız.
Orhan, sakin olmak önemlidir. Göreceksin, hemen bulup döneceğiz. Hem ben o İdris'in girip çıkacağı bütün delikleri bilirim. Sen kendine mukayyet ol. Boş yere olay çıkmasın.
Haydar abi olay çıksın. O herif benim anamı kaçırmış ya, olay çıksın.
Demek evde değil. Allah Allah. Ulan koskoca adam yer yarıldı da yerin dibine mi girdi?
Bilmiyoruz efendim. Gerçekten evde değil.
Anladık. Evde değil. Nerede peki? Lan, lan bana bakın. Yalan söylüyorsanız çok fena olur.
Efendim biz hiç...
Yok, yok. Siz, darbeli abimiz illa bizi darbelesin diye yalvarıyorsunuz. E bizden günah gitti. Getirin darbeliyi.
Haydar Bey, gerçekten bilmiyoruz. En son bu sabah evden çıkarken gördük. Nereye gittiğini söylemedi.
Hatta çıkarken geleyim dedim. Hayır, hava alacağım dedi, gitti.
Yeter lan! Yeter! İdris iti nerede? Çabuk söyle!
Kim arıyor la İdris itini bakayım? La?
Biz arıyoruz amca.
Siz kimsiniz la?
Ya asıl sen kimsin da? Tanıyor musun İdris itini?
Tanıyorum, tanımaz olur muyum?
O herif benim anamı kaçırdı, anamı.
Ananı kaçırdı. İyi etmiş, kaçırır.
Ya ne demek kaçırır da?
Lan ne demekti demek lan? O it dediğiniz uşak var ya, benim oğlumdur, oğlum. Hani biraz agresiftir ama gene de iyi uşaktır ha.
Ne iyiliğinden bahsediyorsun bey amca? Koskoca karıyı kaçırmış. Kadını.
Amca madem senin oğlun, çabuk bize nerede olduğunu söyle.
Ulan siz ne gerizekalısınız ya? Ulan bir kızı kaçırırsan nereye götürürsün? Ha? Lan nereye kaçırırsın o kızı?
Uzatma dayı. Nerede o İdris sırtı?
La deminden beri ben niye bağırıyorum he? La niye diyorum ki memlekettedir ula memlekette. Memlekette aldı gitti karıyı. Bana bakın la. Siz hiç kız kaçırmadınız mı?
Kaçırdık da. Ama başka türlü.
Hmm, başka türlü?
Yürü Orhan, yürü.
Güle güle.
Enişte.
Sana da güle güle. Bir sade kahve yap bana bakayım.
Tabii, hemen efendim.
Anasını kaçırmışmış. E ne yapayım kaçırdıysa benim oğlum öyle. <laughs> Aslan gibi uşaktır ya benim uşağım. Yapar o, yapar, yapar.
Abi bütün uçak biletleri tükenmiş. Rize'ye en erken yarın sabah bilet var.
Allah kahretsin ya!
Dur bakalım. Bulacağız bir yolunu.
Enişte arabayla gidelim.
Arabayla gideceğimize yarın sabahki ilk uçakla gidelim yani. Aynı anda varmış oluruz.
Ya beklemeyelim, gözünüzü seveyim, beklemeyelim.
Özel bir uçak bulalım.
Yengemin helikopteri var.
Benim aklıma bir fikir geliyor ama sakın Zeynep'e söylemeyeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.